Kaan'ın Tüy Kaleminden herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Güzel Sanatlar Fakültesini nasıl kazandım size onu anlatacağım. Bir aylık kurs sürecinde neler oldu, ne yaptım, hepsini anlatacağım. Bu daha çok imgesel bazlı bir şey olacak. Yaptığım imgeseller ve aralarda da desenleri göstereceğim. Eğer siz bu videoyu izliyorsanız ben güzel sanatları kazanmışımdır. Daha ben bu videoyu çektiğimde güzel sanatlar sınavına girmedim. Eğer zaten kazanamazsam yayınlamam zaten bu videoyu. Korkmayın, izliyorsanız kazanmışımdır. Evet, videoya başlayalım. İlk olarak böyle ilk gittiğimde kursa küçük küçük desenlerle başladım. Yani hareket bazlı desenlerle başladık. İmgeseller yaptık böyle hastane şeyi. Hastanede bekleyen doktor bilmem ne yapıyor. Bu tarzda başladık. Güzel olmuştu bayağı. Figürleri hem kavrama açısından hem yani zemin mekan ilişkisi bayağı öğreticiydi. İmgeseller açısından ve imgeselimin gelişimini düşünüyorum. İlk olarak otuz beş elli olarak başladık zaten. Sonra bir fotoğrafa, bir mekana iki tane figürü yerleştirmeye çalıştık pastel boya olarak. Bu da güzeldi. İlk yaptığı pastel boya imgeseli de şudur bu arada. Böyle iklim astronot, böyle bayağı tonları çok güzel olmamış mı ya? Pastel boya çok zor bir boya gerçekten, bunu itiraf edemeyeceğim. Zaten yine yakında videosunu da çekeceğim ama çok zor. Böyle figürler atmıştım yine. Ters gösteriyorum zaten, önemli değil. Hadi bunu düz göstereyim. Bu şekilde figürler atmıştım. Bunlar da güzel oldu gerçekten. Bu şekilde sumo güreşçi, bunların hepsini kafamdan yaptım. Anahtarlığımdı, bunu kafamdan yaptım. Bu süreçte yani model bunu da kafamdan yaptım. Pastel boyayla pop art şekilde boyasam nasıl olur? Bir de orada bir heykel var. Durun, ha, buldum. Bu heykeli de kafamdan yaptım. Pop art görünümü verdim. <laughs> Çok güzel olmuştu gerçekten bu da. Heykel görseniz güzel demez misiniz ama buna güzel dersiniz. Güzel oldu. Sonra daha sonra iki tane bir konu vardı. İşte ateş yakan adamlar, iki figür. Bunu yapmıştım böyle. Tam bitmemiş bir çalışma ama tatlılığı işte burada güzel duruyor. Pastel boya. Arkadaşlar bizim gireceğimiz dönem Güzel Sanatlar Fakültesi şeyi kaldırdı. Hmm. Kara kalemi kaldırdı. İmgesel dediler pastel boya. Yani burada da küçük bir desen. Desen önem verin. Bizim girdiğimiz dönemde yüzde altmış desen, yüzde kırk imgeseldi. Şu anda girdiğimi bilmiyorum ama girmiş gibi konuşuyorum. Eğer bu kazandıysam gelecekte. Ha, bu da babasıyla kulübe yapan öğrenci. İşte ilk aşama oluyor. İlk aşamada desen oluyor. Bir model oturuyor. Modeli size doksan dakikalık bir sürede tonlu, güzel, eli ayağı düzgün, portresi düzgün bir insan çizmeni istiyor. İkinci aşamada imgesel aşaması. yüz yirmi dakika oluyor. Bu size bir konu veriyorlar. Bir metin veriyorlar. Hayalinizden yapmanızı istiyorlar bu şekilde. Ben de bunu yapmıştım. Ey gençlik, ey diyor amca. Onu yapmıştım. Böyle bir aslan terbiyesi var. Bunu hocamız yapmıştı. Ben de üzerinde küçük küçük oynamıştım. Bunu da koymak istedim buraya. Bu da iyi oldu. Başka başka neler var bakayım. Evet, bu Gazi'nin sorusuydu. İşte bir elin eski Gazi'nin sorusuydu. Elinde tavuk olan, işte küfe olan bilmem bir şey. İki figür konuşuyordu. Bunu da gayet ben neşelendirerek çizmek istedim.
Ee, başka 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 buldum. Hı. Bu da en son herhalde çizecektim. Öyle ayağı falan figür olarak müthiş bitirmemişim ama her zamanki gibi. Ha, bir obje var. Telefon. Çevireyim bunu. Bu şekilde eski bir telefon vardı orada. Çok güzel oldu. Bunun tonu monu var ya, yeşilli meşilli güzel. Bugün de işte tam bugün herhalde video çektiğim günde bunu yaptım sabah kursta. Saat ve sandalye. Bir de heykel. Saatin tonları müthiş oldu ya. Biraz daha mantaliteyi kavrayınca. Arkada da pazar yerinin eskizi var. Yine böyle. Başka küçük eskizler görüyorum. Bu da kursa ilk başladığım dönemler şunlar. Figürasyon, figüratif nasıl yapılır? Şimdi bir desen bu benim. <laughs> Bu bir desen bu da. Evet. Şöyle küçük bir desen. Başka başka. Burada işte kutu adamlar, anatomi adamlardan anatomi çalışmaları var. Bunlar da, bu da bak büfeden bir şey alan bir yaşlı ihtiyardı. Ne diyorsun sen diyor. Bunlar yine kutu adamlar böyle. Büyüklü, irili, küçüklü yaptım. İşte bu da bir duruş. Hastanenin duruş. Bu duruş o kadar kafama kazınmış ki belki sınavda bunu kullanmışımdır. Sınav nasıl geçti acaba? Çok merak ediyorum gelecekten bir gelen biri olarak. Şöyle bir, bir model. Havalı bir model olmuş. Sevdim. Başka ne varmış? Şu an küçük fotokopi kağıdına şöyle bir ne diyor asker var. Bu da iyi olmuş. Yani umarım sınavı kazanmışımdır dediğim gibi. Çünkü ben bu videoyu çektiğimde tarih sınava girmeme bir hafta var. Ne yapacağımı kesinlikle bilmiyorum. Bu videoyu izliyorsanız ben kazanmışımdır. Yani bu video öyle paylaşılacak. Bu videoyu izliyorsanız kazanmışımdır. Yorumlarda bir tebrik mesajı alırım lütfen. Yorumlarda bir tebrik edin. Zaten kazanamazsam bu videoyu yine görürsünüz. Yine ben izlerim bu videoyu. Daha anında sileceğim. Silmeyip izliyorsanız kazanmışımdır. Altta bir tebrik. Hadi Kaan Tüy Kalem'den herkese merhaba. Abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz.